Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Orhan Gencebay Ümit şarkısına tepki vereceğim. Haydi başlayalım. Let's go. Aa, bu şarkı girişi aa, biraz huzurlu gibi giriyor. Bilmiyorum huzurlu mu devam edecek mi yoksa nasıl devam edecek merak ediyorum şimdi. Ümit, Ümit yani. Şimdi Ümit yani Ümit demek Ümit isim Ümit yani bence biraz huzurlu olabilir bu şarkı. Devam edelim. Şimdi Ümit ve Ümit aynı aynı şey mi yoksa Ümit ismi mi? Ümit de isimleri de var da gördüm, dinledim de. Orhan Gencebay Ümit şarkısı, söz, müzik Orhan Gencebay, senaryo yapım Emre. Ya ta devam devamı şey huzurlu gibi devam şimdi masada aa, nehir ya da deniz kenarında şimdi göremiyorum. Salata mı yemek yiyor bu da. İçecek var yanında. Bir yudum. Çay gibi gözüküyor da.
Gözümde uyku var, bu ne yorgunluk.
İşte.
Sevilmek olmasa sevmek mutsuzluk. Hasretim
Çok güzel şey söyledi. Bir saniye burada. Sevilmek olmasa sevilmek. Biri tarafından sevil sevmek yani sevilmek olmasa sevmek mutsuzluk demek yani.
mutsuzluk.
Doğru.
Hasretim aşkına susuz çöl gibi.
Hasretim. Aynen çok güzel ya. Senin hasretine susuz çöller gibi yani. Çölde biliyorsunuz çöllerde su falan yok. Yani su nadiren yani hasretinle çöldeki su gibi yani. Nadiren zor yani çok zor. Bilmiyorum Türkiye'de çöl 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 var mı ya?
Genellikle siz Türkiye'de çöl var mı? Aa, Doğu Anadolu'da olabilir mi? E, şey Güneydoğu Anadolu oralara çöl olabilir mi? Suriye sınırında orada Suriye, Irak tarafında da genellikle şey dağ bölgesi ya, dağlık bölgeleri var. Mesela Hakkari'de, Hakkari hepsi dağ. Hakkari Yüksekova tarafında mesela Hakkari Yüksekova şey a, orada bağlıyor. A, sınır var ya Hakkari Yüksekova İran İran ve Irak tarafında. Orada hepsi dağ, çöl olduğunu bilmiyorum, düşünmüyorum. Başka hangi tarafta çöl olabilir? Türkiye'de sanırım Türkiye'de çöl yok. Doğu Anadolu'da işte Erzurum tarafında Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan, orada Iğdır, Ağrı hepsi dağlık bölgeleri zaten. Orada kar yağıyor fazla. Çok bembeyaz oluyor. Van taraflarında da çöl yok. Hmm. İç Anadolu'da İç Anadolu kuraklık olabilir diyelim. Mesela bazı yağmur yağmadığında biraz su sus kalıyor. Yani çöl olabilir ama çöl değil diyelim. Ankara, Konya ama bunlar çöl değil ya. Aksaray çöl değil. Ya da Kapadokya, biliyorsunuz Kapadokya tarafında fazla şey yok orada. Hmm. Dümdüz araziler. Bir dağlarda var ama orada çölde yok. Akdeniz. Akdeniz'de sıcak. Adana taraflarında işte Mersin, Antalya, o da çöl yok orada. Ha, başka neresi bakalım. Ege, Ege'de yok. Ege Denizi'nde tarafında. Marmara, Marmara. Aa, Karadeniz, Karadeniz işte Karadeniz Türkiye'nin en şey yağmur alan bölgesi işte Giresun, Samsun, Trabzon, Rize, biliyor, Artvin, Zonguldak o taraflarda da yok zaten. Demek ki Türkiye'de çöl yok ya. Ama işte izlemişsiniz ya da görmüşsünüz ya da belki çöl olan ülkelerde gitmiş olabilirsiniz yani. Biliyorsun çöllerde gerçekten su bulmak çok zor yani. Nehir yok, hiçbir şey yok ya. Bazen şey kuyu falan açıyorlar. Kuyu bulursan kuyu da zor yani. Ya da şey de oluyor. Duyduğuma göre şey var ya, deve deve var. Devenin karnında falan deve çok su içiyor ya. Su içtikten sonra mesela kaç günler ya da aylar susuz kalabiliyor. Deveyle geziyorlar işte ya da gidiyorlar bir şehirden bir yere, bir ülkeden bir ülkeye. Sonra deve susuz kaldıklarında deve falan kesiyorlar. İşte içinde su var karnında, işte içiyorlar, bilmiyorum. Bu eskiden de. Şimdi şimdilerde var mı yok mu bilmiyorum işte öyle.
Ha, şey de var diyelim ya. Ah, çöl olan ülkelerde diyelim ah, Arabistan Yarımadası'nda biliyorsunuz genellikle hepsi çöl. Ah, bir de Asya tarafında Gobi Çölü da var. Moğolistan, Çin o taraflarda çöl var. Amerika'da var çöl. Çöl de var. Ya şey Meksika taraflarında o da var. Başka neresi çöl var? Afrika'da dünyanın en büyük çölü var biliyorsun. Afrika'da çok büyük Sahara, Sahara çölü diyoruz. Bir- Türkiye'de Sahara, Sahara Desert İngilizce'de, Türkçe'de Sahara çölü mü? İşte olabilir. İşte orada çok büyük çöl var. Hangi ülkeler kapsıyor? Mısır, Sudan, Çad'da var, Libya, Libya, Aljerya, işte Fas, Nijer da kapsıyor, Mali'de var, Senegal'in küçük kısmı, Moritanya. İşte çok büyük bir çöl gerçekten ya.
Gitmiyor
Şimdi <laughs> çöllerle coğrafya şey kaldık ya işte. Şimdi özür dilerim. Şarkıya devam edelim.
gönlümden sana susuzluk. Kuruyan dudaklar seni heceler, geçmiyor aşk dolu sensiz geceler. Yalnızlık bahtımın dinmez yarası. Seversen bitecek bu işkenceler.
Şimdi atlıyor unutması için. İşte bak burada bir şey var. Türkiye'de bilmiyorum. Aa, diğer ülkelerde mi var? Aa, mesela sevgililer, sevgili oluyorlar. Sonra hediye falan veriyorlar. İşte ayrıldıklarında her şeyi falan yakıyorlar. Her şeyi çöpe atıyorlar. Ondan sonra fotoğrafları varsa hepsi <laughs> yakıyorlar. Şimdi fotoğrafta gördüğümde hatırladım yani. Her şey yani yakıyorlar unutmak için.
İşte o olabilir. Şimdi onu düşünüyor. Şey melek gibi geldi. Gitti. Hepsi onun hayalinde.
Bu şarkı gönlümün hasret şarkısı. Ümitsiz aşkımın ümit şarkısı. Bir değil, yüz değil, bin yıl geçse de alamaz gönlümü senden başkası.
Yüzde değil. Aa, işte gerçek aşk. Gerçek gerçekten çok güzel söyledi ya. Dedi bir yıl değil, on değil, yüz değil, bin sene değil bile, bin yıl olsa bile onun gönlünü sadece senin için. Başkasını almaz, alamaz. İşte aşk budur ya gerçekten. Wow.
Kuruyan dudaklar seni heceler, geçmiyor gündüzler, sensiz geceler. Yalnızlık bahtımın dinmez yarası. Seversen bitecek
Oh, şimdi Erhan, Orhan Gencebay <laughs> kızmış şey masaya attı ya. Gerçekten aşk çok zor. Bir de şimdiki zamanlarda sevmek çok zor ya. İşte şimdiki ya bir gün iki gün sevgili oluyor, sonra ayrılıyorlar. Sonra başkasına bir iki gün yani en fazla belki <laughs> nasıl diyeyim ya, iki ay ya da en fazla altı ay falan diyebiliriz ya. Bir iki ay ondan sonra ayrılık. Ondan sonra aynı hikaye işte.
bu işkenceler.
İşte her yere gidiyor, onu görüyor ya. Suda bile.
İşte arkadaşlar, Ümit şarkısı güzel bir şarkı ya. İşte gerçek aşk burada anlatılmış. Bir sene değil, iki, üç, dört, beş, yüz, bin, bin sene geçti bile senden başkasını almam gönlümü. Yani şimdiki aşklar gibi değil ya. Siz bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu yazabilirsiniz yorumlarda. Arkadaşlar, Ümit Gencebay başka şarkının hangisini yapalım? Onu da yazabilirsiniz ya da başka aa, sanatçıdan olabilir. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Let's go.